Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Hira Dedektör Bursa yeraltı görüntüleme sistemleri olarak bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bilindiği üzere arkadaşlar bundan yaklaşık altı yedi ay önce üç noktaya farklı e, metallerimizi gömmüştük. Birinci noktamızda iki metrede piknik tüpümüz. E, ikinci noktamızda e, tekrardan iki metreye bakır güğümümüz. Üçüncü noktaya da bir metre yirmi santime saf bakır tabağımızı gömmüştük arkadaşlar. Şimdi burada sadece ferromanyetik metalleri gömmedik. Neden? Zaten demir ve demir türevi e, metalleri tüm sistemler rahatlıkla zaten yakalıyor. Bizim için önemli olan cihazımızın arazide bakır olur, gümüş olur, demir olur, altın olur. Yani tüm metallere tepki vermesi lazım. Yani bakırda biraz daha sağırken, altında biraz daha sağırken demire haldır haldır saldırmasın cihaz. Saldırırsa arazide bizi yoracaktır. Şimdi cihazımızın kısaca özelliklerinden bahsedecek olursak, cihazımız bu şekilde yeni e, yeni bir cihaz. E, bu şekilde tanıtacak olursak üstümüz, e, üstünde yirmi yedilik başlığımız var, kırk beşlik başlığımız var, bir de paraşüt başlığımız var. Ben şimdi burada yirmi yedilik başlığı neden taktım? Kimsenin kafasında herhangi bir soru işareti kalmaması açısından yirmi yedilik başlıkla ilkten e, çekim yapacağımız, yani uçurtma başlıkla bakacağımız bölgeleri e, üstünden bununla geçip ondan sonra paraşüt başlıkla burada biz e, çekimimizi yapacağız. Yani burada neyi görmüş olacağız? Zaten bu e, başlığımız bir metre yirmi santimdeki saf bakır tabağımızı rahatlıkla görüyor. Buradan neyi çıkaracağız? bir metre yirmi santime kadar herhangi bir metalin olmadığını göreceğiz. Kısa da menüden bahsedecek olursam, cihazımızın açma kapama tuşu buradan. Gladiator G T R Pulse olarak, olarak açılıyor. Lütfen bekleyin, yükleniyor yazısı. Yani menümüz tamamen Türkçe. Ee, çok rahat bir şekilde kullanılabilecek bir cihaz. Cihazımızı açtıktan sonra bat, yani burada batarya ayarımız şu an yüzde yüz. Eşik ayarımız, eşik ayarımız nedir? Toprak ayarı. Yani araziye girdiğimiz zaman cihazımız e, arazide parazit yaparsa paraziti kesmek için buradan eşik ayarımızı yükseltip veya düşürebiliyoruz. Hemen menüye gelelim. Kameranın göreceği şekilde. Ayrım modumuz var. Ses açma kapama özelliğimiz var. Işık seçimi var. Açıp kapatabiliyoruz. Şüpheli veya sıkıntılı arazilerde e, sesi veya işte ışığı açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Dil seçeneğimiz var. Ayrım modu var. Demire açma kapatma özelliğimiz var. Şimdi ben cihazımı tekrardan kapalı konum haline getirip sıfırdan cihazımı başlatacağım.
Cihazımı açtım. Metal olmayan bir bölgede cihazımı açtım. Cihazımın toprak ayarını yapıp gerekli ayarlarını yaptıktan sonra ilk hedefimiz iki metredeki piknik tüpünü yüzeysel olarak bir metalimiz var mı yok mu ona bakacağız. Şu an cihazımız açıldı. Ben ayarlamalarımı yapıyorum buradan arkadaşlar. Her işlemin sonunda G N D ile sıfırlayacağız arkadaşlar cihazımızı. Cihazımız aktif mi ona bir bakalım. Şu an çalışır durumda. Şimdi şu bölgelerde, şu bölgelerde herhangi bir yüzeysel metal var mı yok mu ona bakacağız. Yani biraz sonra burada paraşüt başlıkla iki metrede olan metalimizi yakalamaya çalışacağız. Yok, herhangi bir metal söz konusu değil. Şimdi kameraman arkadaşı beş metre beni görecek şekilde ileriye alalım. Neden? Çünkü başlıkları biraz sonra değiştireceğim. Şimdi kalabilirsin. Şimdi bu bölgede de iki metrede bakır güğümümüz var arkadaşlar. Hemen buradan da bir sıfırlamayı yapayım. Evet, sıfırlamamı yaptım. Bakıyorum. Cihazımız aktif. Şu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Yüzeysel bir metalimiz yok. Bakın, yavaş hareketlerle de yapıyorum arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani çok hızlı geçişler yapmıyorum cihazda. Şu şekilde bir parazitlenme veya yüzeysel bir metalimiz var mı? Yok. Olsa cihazımız görecek. Videoda, videoda buranın yapım aşaması, yapım aşaması var arkadaşlar. Hemen ileride bir metre on beş santimde e, metalimiz var. Saf bakır tabağımız. Sen yerine kalabilirsin. Hemen arkadaşların görebileceği şekilde. Evet. Görüyorsunuz. Net. Ama bu bölgeye geldiğimde cihazım yakın bir hedef olmadığı için görmüyor. Neden görmüyor? Çünkü hedefler iki metrede arkadaşlar. Şimdi videoyu kesmeyeceğim. Olduğu gibi. Kapatıyorum cihazımı. Nedim abim sen şöyle büyük başlığa doğru bir gel. Aynı yerine geç abi.
Hemen yirmi yedilik başlığımı söküyorum. Videoyu da kesmiyorum. Kimsenin aklına soru işareti kalmasın diye. Uzun olabilir arkadaşlar. Çünkü kesinti yok videolarda. Ama şeffaf bir video olması açısından videolarda kesme kırpma yapmayacağım arkadaşlar. Olduğu gibi size aktaracağım. Hemen ne yaptım? yirmi yedilik başlığımı çıkardım. Paraşüt başlığımı aldım. Aparatlarımı takıyorum. Evet. Şimdi hemen buradan bağlantılarımı yaptıktan sonra cihazımı açacağım. Tabi bu arada uçlara olabildiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Ya çamur, işte toz, toprak kaçırmamamız lazım arkadaşlar. Evet, cihazımız hazır. Şimdi e, az önce baktığımız yere geçeceğim. Şurada, yani metalin olmadığı bölgede cihazı açayım ki metalin üstüne geldiğimde cihaz tepki versin. Sıfırlamayı metalin olmadığı bir yerde yapacağım. Cihazımı açtım. Cihazımın ekranına geldi. Şimdi cihazımın gerekli ayarlarını yapacağım. Eşik ayarımı yükseltiyorum. Başlığımız büyük. Evet. Görüyorsunuz. Herhangi bir parazit söz konusu değil. Stabil cihaz. Şimdi hedefin olduğu bölgeye doğru yakınlaşıyorum. Çok net. Çıktım. Kesti. Geldim. Çıktım, kesti. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yatay olarak da alalım. Çok net. Kesti. Şöyle yapalım. Aldı. Kesti. Yani neyi görmüş olduk? iki metredeki birinci hedefimiz piknik tüpünü cihazımız rahatlıkla hedefini görmüş oldu. Tekrardan geçiyorum. Ve değersiz olarak veriyor.
Şimdi burada hedefimiz iki metre ama bu kütlelerdeki bir metali uçurtma başlığımız üç metreden de alıyor arkadaşlar. Hemen önemli olan, yani ne demiştik? Sını-, değerli sınıfına giren metali görüp görmeyeceğini hepimiz göreceğiz. Kameraman arkadaşım biraz daha yakınlaşsın şeffaflık açısından. Bu arada araziyi de geziyorum. Geziyorum. Ha, tarlada sürülü tarla. Çarp çöp olabilir, ona bir şey demiyorum. Ama normal şartlarda cihaz stabil. Geziyorum. Şimdi şurada cihazımı bir sıfırlayayım arkadaşlar. Sıfırladım. Cihazım şu an kullanıma hazır. Bravo. İşte önemli olan burada değerli sınıfına giren metali net bir şekilde yakalaması. Duyuyorsunuz. Şimdi yirmi yedilik başlıkta baktık arkadaşlar. bir metre, bir buçuk metreye kadar olsa zaten görecek yok. Çok net. Çok net. Farklı açılardan da bakalım. Evet. Gerçekten tebrik ediyorum Hira Dedektör ailesine. Bu nedenle, yani bu kadar e, net ve stabil çalışan ve özellikle bu gibi ciddi derinliklerde, bu gibi ciddi derinliklerde e, değerli sınıfına giren bakır güğümümüzü de net bir şekilde paraşüt başlığımız alıyor. Şimdi önemli olan arazide demiri görüp demirsizi, yani demiri görüyor ve değerli sınıfına giren değerli sınıfına giren metallerde eğer cihaz sağır kalıyorsa e, vay kullanıcının haline arkadaşlar. E, biz bunu hep söylüyoruz. E, yapmış olduğumuz çalışmalarda da e, sistemlerimizi zaten kanıtladık. Bunu herkes biliyor. E, biz elimizden geldiğince en iyisini, en kalitesini yapmaya çalışıyoruz. Test alanımız herkese açıktır. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Kepçeyi sokar, açarız. Her zaman kullanıyorum bu kelimeyi. İste, <coughs> İsteyen gelir, burada cihazını test eder, test edip alır, kafasına yatmazsa almaz. Ben masa başından cihaz teslim etmiyorum arkadaşlar. Ben karda da gelirim buraya, yağmurda da geldim, yazında gelirim, kuru havada da gelirim, yağmurda çamurda da gelirim. Fark etmiyor. Yani önemli olan sistemlerin her hava koşullarında stabil olarak bize net bir şekilde çalışması. Hira Dedektör olarak bizi takip etmeye devam edin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Video biraz uzun olmuştur ama siz kullanıcıların e, açısından şeffaf bir video yapmaya çalıştık. Bir dahaki video, videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.